Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün soğuk baklava yapacağız. Bugün herkes diyeti bırakıyor. Diyet bir kenara. Birlikte soğuk baklava yapacağız. Ben ikinci kez yapacağım. İlk deneyimim çok beğenildi. Biraz da YouTube'a başlama zamanını belirleyen şeylerden biridir soğuk baklava. Onu da zaten tarif esnasında yaparken size anlatırım. Umarım yine güzel olur. Önce size malzemeleri sayacağım. Bir paket baklavalık yufka alıyoruz. iki yüz elli gram margarin ya da tereyağı, ama ben tereyağıyla yapmıştım geçen seferde. Yine tereyağıyla yapacağım. Çekilmiş ceviz kullanabilirsiniz ama ben metro alışverişimden de belki hatırlarsınız Antep fıstığı almıştım. Onu kullanacağım ve bitter çikolatayı kullanacağım yine aralarına koymak için. Şerbeti için de süt ve şeker kullanacağız. beş su bardağı süt, iki su bardağı şeker şerbet için yeterli olacak. Önce şerbetini hazırlayalım. O soğurken biz baklavamızı yaparız. Çünkü çok çabuk pişiyor zaten. bir litre sütü boşaltıyoruz. Üzerine iki su bardağı şeker. Şimdi bunu böyle kaynatacağız. Kaynadıktan sonra altını kısacağız. Bir beş on dakika kendi halinde kaynatacağız yine. Bu arada bu soğuk baklava ilk çıktığı zamanlarda tabii biz yedik ve çok beğendik falan. Ee, Onur annemleri almıştı. Eve geliyorlardı. Sanırım doğuma gideceğim zamandı. Evet, doğumdan bir gün önceydi. İşte getirdiler Mayıs'ta. İlk defa yedim ben de. Hepimiz çok beğendik falan. Onur aldığı yerle sonra tekrar konuşuyor, işte almaya gidiyor. Bilmiyoruz yani soğuk baklava diye bir tatlının artık olduğunu. Adam şey demiş <laughs> Onur o zaman, e, tarifini rüyamda gördüm. Ya insanlar ne kadar düzenbazlar ya. Çok, çok enteresan gelmiş. Tabii sonra e, bunun olduğunu ben öğrendim. Onur bana bir süre sonra söyledi bunu. Tabii sonrasında çok gülmüştük ama, ama aslında içler acısı yani sizi bunun için bile kandırmaya çalışabiliyorlar. Ne yazık ki böyle bir dünyada yaşıyoruz. Ee, bu arada süt kaynıyorken bu akşam Kıvancı yatağına yatırdım ve desteksiz uyumasını sağlamaya çalıştım ama başarısız olduk. E, ağlatmadım da yani e, ağlatsaydım belki uyurdu ama ben ağlayarak uyumayı öğrenmesini istemiyorum. Zamanı geldiğinde olacaktır. Şu anda dört buçuk aylık, beş aylık olmak üzere. Demek ki şimdi zamanı değil diye düşünüyorum. Yani korksun istemiyorum. Uykudan nefret etsin istemiyorum. Akşam uyumayı sevmesin.
İstemiyorum. Ben sevmiyordum çünkü. Sevmiyordum yani. Akşam hangi çocuk uyumak ister ki? Hele biraz daha büyüdüğünde hiç uyumak istemeyecek. Ha bu arada YouTube'da yorumlar gördüm tatilimizle ilgili. Çok güzeldi ya. Gerçekten kafamı çok dinlediğim, e, deşarj olduğum, bir kilo geri aldığım. <laughs> Yani dedim ki buraya gelmişken ye Merve. Ama önemli değil yani. Hani çünkü buna devam ettikçe onu da vereceğim zaten. Önceden olsa ben bu kadar zaman, yani Eylül birde başladım. Bir ay oldu. Bu kadar zamanda on kilo falan vermiştim ama diyeti elli kere bırakmıştım. altı kilo verdim. bir kiloyu geri aldım. beş diyelim hadi. beş kilo verdim ama mutluyum. Ve yani bu şekilde dikkat etmeye devam edeceğim. Ya düşünsenize baklava yapıyorsunuz. O baklavayı yemeyeceğim. Yani o benim psikolojimi öyle bir etkiliyordu ki. Zaten beynim obez olduğu için kiloluyum. O beni o kadar çok üzüyordu. O kadar mutsuz ediyordu ki ben o diyeti bırakıyordum. E bu arada aralıklı orucu araştırmıştım birazcık ama emzirdiğim için yapmak istememiştim. Bir takipçim yazmış yine YouTube'da. Kendisi de emziriyormuş ama bol su içtiğim için hani sütümde bir azalma olmadı dedi. E biraz daha onu araştırmak istiyorum. Yani eğer bana uyarsa ve sütümü etkilemezse onu da yapabilirim aslında. Su içelim değil mi? Aslında bu soğuk baklavayı daha erken saatlerde yapıp çekecektim sizin için ama Kıvanç'la uyuyakalmışız ben ve Onur. O uyusun diye yanına yattık. İkimiz de uyuyakalmışız. O yüzden akşam yemeğimiz dolayısıyla baklava tarifi falan geç saate kaldı. Ama çekeceğim ve editleyeceğim yine bunu da bu akşam. Bir de pizza tarifim var. Onu da çekmek istiyorum ama yaptığım şeyi yediğim için arda arda olmaz. Bir beş altı kilo daha <laughs> vereyim, öyle pizza yaparız. Benim baklava için şöyle bir tepsim var. Bu tepsiyi bana annem vermişti. Yani baklava mı alınmış bununla bir şey. üç dört tane vardı. Bir tanesini annem bana vermişti. Geçen sefer bunu da yaptım. Hatta Buse de geçenlerde baklava yaptı. O da bununla yaptı. Gayet güzel oldu yani. Ama başka bir şey de denemedim bunda. Denemek lazım. Börek mesela denemek lazım. Ben genelde böreği tavada yaptığım için ve genelde son zamanlarda börek de yapmadığım için e, bir tecrübem yok bu tepsiyle alakalı ama bir günde deneriz. Sütüm kaynıyor. Ben içerisine kullanmak için toz Antep fıstığından ve şu bitter çikolatadan kullanacağım. Bu bitter çikolatayı da bir rondodan geçireyim. Karıştırayım bunları. Şimdi iki yüz elli gram tereyağını eriteceğiz. Tam bu iki yüz seksen altı gram gözüküyor. Önemli değil o kadarı da. Tereyağımızı böyle yakmadan, altını kısalım iyice. Yakmadan eritiyoruz. Yufkalarımızın arasına süreceğiz. Sütümüz burada soğumaya bıraktık onu. Şerbetimizi daha doğrusu. Her üç yufkada bir yufkamızı bu tereyağımızla yağlayacağız. Önce bir, yani yarısını döküyorum. Çünkü fazla gibi gözüküyor. Yağı bol bulmak falan biliyorsunuz. Yağımla tepsimi yağlıyorum.
Gözükmüyorum ya. Yani tepsiyi görün diye aslında bu şekilde. E, YouTube yorumlarına hızlı bir şekilde dönemeyebiliyorum ama Instagram'da daha aktif oluyorum. Beni Instagram'dan takip alabilirsiniz, yazabilirsiniz. Miktar çikolatamı geçen sefer rondodan geçirmiştim ama yok rondoya yapıştı, bilmem ne oldu falan. Zaten eriyecek. O yüzden elimde böyle parçalara ayırıp koyacağım. Şimdi ilk katını serdim. Ben bunu açtım ve sonra gidip Kıvanç'la uğraştığım için en üst katları birazcık kurudu. Bir iki kat sadece. Sonrasında düzelecek. Şimdi her üç katta bir, bu arada şuralarını kesip alacağım. Çünkü oralar tepsime büyük geliyor. Artık yağlıyorum. Her üç katta bir yapacağım şey bu. Çok az böyle bir yağ gezdiriyorum on beşinci katta. Kaşıkla şunu karıştırıyorum. Evet, şimdi şöyle ışığa doğru alayım. Benim için en zor zaman geldi. Dilim dilim kesmek. <laughs> E, fırınımı iki yüz derece, pardon yüz seksen derecede açtım. Isınıyor. Baklavayı dilimleyeceğim. Umarım güzel olur. Yalnız bu haftalarda da işte yulaf lapası tarifi, baklava tarifi derken yemek <laughs> kanalı gibi oldu ama alakası yok tabii ki de. Dediğim gibi ben YouTube kanalı hep açmak istiyordum ama soğuk baklava yaptığım gün Buse'ler bize geldi ve Buse artık tamam bak çok güzel oldu ve bunun tarifini istiyorum. İnsanlar da isterler, çek bunun videosunu dedi. Ve biraz da o beni itti süreci hızlandırmaya. Baklava tarifini o yüzden veriyorum bugün. Yulaf lapası tarifinde yıllardır yulaf Yulaftan, yani eve alıp alıp işte diyet yapacağım, daha sağlıklı besleneceğim diye asla yiyemeyen ve sonrasında da onu çöpe döken biri olarak yulaf lapasını güzel bir şekilde yiyebilecek tarif bulunca sizlerle paylaşmak istedim. Budur yani. Pişti. Oldu herhalde ya. Sesi duyuyor musunuz? İşte benim soğuk baklava tarifim böyle. Önce bu şerbetini iyice çekmeli. Sonra dolapta bir güzel dinlenmeli. Zaten bakın daha birkaç dakikada bile şerbetini çekmeye başlamış. Bence çok güzel oldu. Yavaş yavaş kanalımız büyüyor. Özellikle neye çok seviniyorum biliyor musunuz? Aynı insanların her koyduğum videoda yorum yapması beni çok mutlu ediyor. Onlar benim yeni arkadaşlarım gibi hissediyorum. Bu videomda da yorumlarınızı bekliyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olup videomu likelamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.